Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy 4 adını söyleyemediğim bir oyun oynayacağız. FNAF 4 kısaca bu. Bunu oynayacağız şimdi. Continue diyelim, başlayalım. Ayıcık var. Ayıcık. Hehe, şapkası var. Freddy, aynı Freddy. Ne diyor? Şuraya git diyor. Gittim. Gitti mi, ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım? Allah'ım sen bana yardım et. Bu arada ben tabletten oynadığım için çok iyi oynayamıyorum da. Nefes sesi duyarsam kapıyı kapatırım. Geri geri geri. Arkaya bak. Arkaya bak, arkaya. Heh. Ortaya çok bakmayacağım. Çünkü ilk, yani ben daha birinci gündeyim. Birinci günden gelmez yani şey. Foxy gelmez. Korktum. Kapat kapat. Geri çekil, geri çekil. Arkaya bak, arkaya. Bir şey yok. Şuraya da bak, şuraya şuraya. Nefes sesi duyacağım da canavar geldiğinde, bağırdığında çok korkmayayım diye sesi kıstım ben. Çok korkunç bir oyun. Gel gel gel. Disco disco party daha. Kapat. Kapıları kapatsam. Şarkı. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Kapat kapıyı. Kaç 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 kaç. Arkaya bak, arkaya bak. Arkaya arkaya. Hı, yok burada birisi.
Koş koş koş. Daha ikinci saatteyiz arkadaşlar. Ben oynadığımda 5. saatte mi gelmişlerdi galiba. Biz bebek mi çocuk muyuz? Anlayamadım be ya. Kimsin lan? Kimsin lan? Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsun? Okey. Kapat kapat kapat. Kapat, nefes sesi geliyordur geliyor. 5 saniye beklemek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bismillah. Allah'ım arkaya bakmadık, arkaya bakmadık. Arkada üçü toplanacaklar pislikler. Arkaya bak arkaya. O ne yapıyorsunuz lan? Bana bak çakallar. Arkada toplanacaklar bir de. Freddy mi olacaksınız lan? Kesin diyorlar ki ben büyüyünce Freddy olacağım. Kaç geri kaç geri. Saat 5 falan olduğunda kapıları kapatacağım. Kapat. 5 saniye daha mı beklesem? 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Kaç kaç kaç. Heh. Disko mu yapıyorsunuz lan? Yürüyün gidin. Aa, takılı kaldı. Allah. Şimdi naneyi yedik. Saat 5 oldu. Korkutulmak istemiyorum. Hadi. Yürek yedim ben, yürek. Sevmem, o yüzden yemedim. Kapat kapat. Kapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç kaç kaç. Arkaya bak arkaya. Disko yapmayın. Disko yapmayın arkada. Lan. Korkunç Freddy'ler size.
Bunun üçünü de oynadım da üçü de. Oha işte bakın kazandım. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Tamam, 6 oldu, anladık. Dördüncü daha. Piksel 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 piksel. <laughs> Ne diyor? F F F F F diyor. Boş ver. Geç geç. You're stopping him. İngilizcem yok kardeş. Bak. Bak şu televizyonun arkasından Foxy çıkacak. Biliyorum, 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 biliyorum. Pislik. Arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Birinci günü geçtik. İkinci günde başka bir bölümde yaparız. Yani çok korkunçtu yani. Çok gerildim ben. Bilmiyorum canavarlar geldi mi, kapıları kapattım da. Bilmiyorum. Seste çok kasamıyorum. Doğru düzgün kulaklık yok o yüzden. Yani bu videoluk da bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.